Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere videodayım ama evvela biz buraya köylü çağırınca, yani buraya onlar yani nasıl desem artık buranın köylüsü değil, öyle mal mal etrafta gelişe, gezen birisi, birileriymiş. Ben de o zaman ne yapacağım? Hem yeni bir köy aramaya çıkacağım. Game. Öldür lan beni. Canım vardı, bilseydim öldürmezdim. İskelet geliyor. Ben Enderman'i döveceğim. Nereye gitti lan? Bak bak. Diğer Enderman hani? Ben Enderman'i öldüreceğim. Lan. Yeniden oluştur. Heh. Geldik. Game. Mode. İleri. Ben kaçıyorum buralardan. Bak bak goleme bak. Mal mal etrafta dolaşın. Ne yapıyorsun oğlum sen? Diğerlerini dövsene. Görüyorsunuz mu? Aynı böyle salaklıklar yapıyorlar. Ben de o yüzden gidip kendime başka köy bulacağım. Hem de sağlam. Bu biraz uzun sürecek. O yüzden burayı... Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben çok aradım, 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 aradım. Hatta bir saattir arıyorum. Bulamıyorum. O yüzden ben bir yeni dünya oluşturup yeni bir sıfırdan güzel bir köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben uzun süre aradım ve buldum. Ha bu arada telefonda havai fişekle uçamıyorsanız sadece ekrana böyle basılı tutmanız yetermiş. Ben de bunu bilmiyordum. Allah, olmuyor. Olmuyor. Aa, elimde bu yokmuş. Bu olsaymış olurmuş. Bakın bu köylü artık benim. Buralar benim. Her şey benim. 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 Bu köy artık benim. Sonsuza kadar da benim olacak.
Köylü meydanını orada, tamam, şöyle üç tane olan yerdedir köylü meydanı. Aslında şöyle bir şey yapacağım ha, bak bak. Ondan sonra bu köyü böyle geliştirelim mi? Uça uça böyle. Uça uça. Elitramız olsun böyle. Böyle uça uça geliştirelim. Oba. Bırak. Oba. Bundan sonra böyle her zaman elimde, sırtımda elitram. Şimdi biz bu odun çok kötü. O yüzden bunu alıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Odunlara gidiyoruz. Bunu alıyoruz. Bundan sonra burası sizin kralım. Şöyle ortadan kaldıralım. Görmeden. Meşaleleri alalım. Koyalım. Şunu da şöyle şuraya koyalım. İki tane var da şöyle yapalım. Aynen. Kurmuşuz dengi dengine. Bir dakika. Hemen devam ediyoruz. Sonra da havadan güzelliğine bak. Köylülerin yatakhanesini yapıyorum. Dört. Dört.
Tamam. Baba, bura hazır. Üç. Tamam. Dört, tamam. Burada tamam. Bum. Laga laga son zamazaka. Burayı da güzelce şöyle kapatıyoruz. Şuralardır. Taş merdiven taş. Neler gelir. Şimdi bir dakika.
Tamam, güzel olmuş, baktık. Burayı böyle kapatıyoruz. Şimdi cam alalım. Renk olsun. Özür dilerim, bugün şarjım az biraz. Karışım. Bugün iki video geldi. Ama birisinde kurmak için yapmıştık ama o köylüler artık nasıl desem size, ora, buranın böyle köy yerlisi değilmiş gibi davranıyordu yani. O köyde oturmuyorlar, böyle çağırmışlar öyle kendine dursunlar diye. Bir dakika. Tamam, devam ediyoruz.
Yine şarj düştü. Ben bu şarja acayip bir sinir olmaya başladım. Şimdi böyle. Abone olup like atmayı unutmayınız. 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 Şimdi tak. Son olarak bir kapı. Bir de yatak lazım. Biz de ilk bir uyuyalım burada hemen. Hemen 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 hemen. Bunlar şöyle gelelim. Ya sinir oldum. Ben başka bir türlü oynayacağım. Şöyle. İşte gelirler diyelim, onun yeri burası. Buraya uzanabilir. Yatakların hepsi doyurulunca ne yapacağız? Ne yapacağız? Biliyorsunuz mu ne yapacağız?
Bir şuraya yatakhane yapayım. Şöyle koydum. Var. Şimdi bu kadar, bu kadar. Şuraya da şuraya. Hemen yaptıktan sonra kocaman bir tane yatakhanemiz oluyor. Kapı, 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 kapı. Burada şunu alacağım. Tamamdır. Hemen şu yatağı kıralım. Şöyle teker teker evleri gezip kıracağım. Şimdi burada var mesela. Burada var hemen. O bir şey olmaz. Hemen orayı da kırdık. Buranın içinde yok. Tamam. Şimdi hangi evleri yaptım? Burayı yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bir de şuradakini de yaptım. Tamam, geriye kaldı bu. Şöyle şu ev bir de Hemen biz şöyle şuradan uçalım.